Merhaba sevgili arkadaşlar. Hastane vlogu çekiyoruz. <laughs> Şöyle bahçesine tuttum. İnsanlara tutmuyorum. Bu şekilde yavaş yavaş ilerliyoruz. Gittik geldik. Parça alınmış eşimin midesinden.
Şurada olaydı iyiydi ya. Maalesef.
Midesinden parça alındığı için biraz. Ne diyor?
Araba geliyor da araba basın.
Adama bir düdük çalar adam ya.
Çaldı zaten. Sen çok çaldı çaldı.
Almadı.
Ben duydum.
Ben zaten ben duymuyorum.
Çaldı. Sen sen duymuyorsun. Sen önemsemiyorsun. Araba ikinci araba bak daldırıyorsun. Evet. Bak kadın oradan seni uyardı. Şöyle. Çok güzel ağaçlar var burada. Bu şekilde çekiyoruz. Eve gidiyoruz. Midesinden parça alınmış. Bu parçanın alınması iyi bence. Arkandan yine geliyor. Tam arkanda. Bu şekilde. Teşekkür ederim. Şöyle çekiyoruz. Ankara'nın centilmen şoförleri. Her zaman gibi bakın ne kadar centilmen. Gerçekten harikalar. Hepsi müsaade ediyor geçmemize. Buyurun geçin diyor. Şu şekilde burası da böyle. Arkadaşlar. Şöyle kenara çıksana ya. Böyle çıkıştayız şu anda. Gülhane'nin çıkışındayız. Dedim bir hastane vlogu çekeyim şöyle. Çok fazla ağaçlar çok güzel Ankara'da. Böyle yerler çok azaldı artık, yok. Şöyle çekeyim. Bu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. İnsanlar dinleniyor, yatıyor, uzanıyor. Güzel. Bu tarafı da çekeyim.
Ha, telefona düşerse bizim ha, bir, önce bilirik yani o.
Şu ağaç çok güzel büyümüş. Dışa doğru çıkıyoruz. İç kısım daha yeşildi. Şu karşılar da yeşil. Burası da eski okul var orada. Okulun olduğu yerler. O bölümler. Şöyle. Trafik bütün hızıyla işliyor. Geldik. Çekiyoruz. Yavaş yavaş.
Yara bandı beş lira, çakmak beş lira.
Bak şöyle terlikler var. Biraz bana kaba geliyor bu terlikler. Bu şekilde.
Evladımın çıkmayan sesi olur. Sizlerin bir T L'sine, beş T L'sine, on T L'sini evladımın ilacına kavuşturacak. Lütfen az çok demeden destek olun. Görmezden duymazdan gelmeyin. Evladıma nefes olun, can olun.
Amına koyayım, herkes bir şey yapmış.
Şöyle insanlar, insanlara tutmuyorum. İnsanlara tutmak istemedim. Şöyle duvara tuttum burası. Biz nereye gidiyoruz? Şeye mi? Peynirciye mi? Evet, karşıya geçiyoruz. Arabalar durmuş. Hızlı. Bu şekilde eczaneye gidiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar şu şekilde kadar yemyeşil. Çok güzel. Trafik bu şekilde akıyor. Bu şekilde hızlı geçtik. Biraz sallıyor olabiliriz. Evet. Hastane vlogundan eczaneye doğru gidiyoruz. İlaçları alabilecek miyiz? Alamazsanız yazdırın dediler. Git geliyoruz eczaneye. Ve sevgili arkadaşlar şu şekilde. Buradan alıyoruz sürekli. Yani hastaneden çıkınca buradan alıyoruz. Hangisi? Bu sefer yukarıya mı gidelim? Eşim bu sefer yukarıdakine gidelim dedi. Ama hep buradan alıyorduk şuradan. Alıyoruz. İyi insan. Hepsi de iyi insanlar. Yardımcı oluyor. Eczacılar da pek kötü bulunmaz. Şöyle çekiyorum. Beş dakika olmuş. Demek ki çıkalı biz beş dakika olmuş.
Ben de gene gıcıklık mı yaptırdım yarın sabah?
Şöyle yavaş yavaş çeke çeke durağın arkasından gidiyoruz. Şöyle incir ağaçları var Ankara'da.
Hayır, bir tane
Böyle oluyor arada. Evet, tekrar açtık. Şimdi eczanede işlerimizi hallettik. Üç tane kaviston şurup, bir tane de verdiler. E, şu anda yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. Hepkeye doğru. Yürüyerek çıkıyoruz. Hava da çok sıcak ama. Başıma bir tülbent alsam aslında. Gerçekten sıcak yani. Başımıza güneş geçmesin. Ağır ağır gidiyoruz şöyle.
Bu eczane çok iyi. Öbür eczanede de bulamadım, burada buluyorsun.
Gerçekten mi? O yüzden geldim buraya.
Geçen Gülhane Hastanesi'ne yaklaştı.
Ha. İyi.
Anlamadım.
Güzel, şöyle gidiyoruz. Bu eczane iyiymiş, o yüzden oraya dönmüş. Önceden alttan alıyorduk, şimdi yukarıdan almış. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Etlik vlogumuz hastane dönüşü. Şu şekilde yürüyerek gidiyoruz. Yukarıda peynirci var. O peynirciden peynir almayı düşünüyoruz biraz. Çok güzel peynirler oluyor. Şöyle yavaş yavaş çekiyorum. Yolun kenarında çamlar. Bunlar askeriye olduğu için böyle ağaçlar duruyor. Güzel yani. Çok güzel. Bu şekilde. Bir üst sokaktan dönersek kestirmeden gitmiş oluruz. Ama çok hava sıcak. Bu şekilde güzel bir vlog olsun. Hastane dönüşü eh, vlog. Şuradan da gidilir ama biraz bir sokaktan daha yakın oluyor peynirci. Bugün biraz yürüyelim değil mi canım? <laughs> İlaçları çantaya doldurduk. Evet, Etlik böyle arkadaşlar. Bu şekilde burası askeriye misafirhanesi. Ay, başıma başörtü bağlamam lazım, öleceğim. Sıcaktan. Şu başörtümü tut, şöyle şöyle tutsana. Şuradan tut. Çekiyoruz, şuradan tut diyorum, şuradan.
Allah ya Rabbim ya.
Başıma örtü bağlıyorum. Kameranın önüne. Çünkü çok sıcak. Teşekkür ettim. <clears throat> Öf. Hava sıcak olduğu için. Şimdi ilaçlama olacakmış. Ağzını burnunu kapat.
Karaciğer ilaçlaması yapılmaktadır. Sağlığınızın korunması için açık olan kapalı pencerelerinizi kapatmanız önemli rica.
Şöyle ilaçlama oluyor. Neyse, ara sokağa gitti ama her taraf toz duman. Şöyle yol kenarları. Çok sıcak arkadaşlar Ankara. Gerçekten sıcak. Oh. Oh. Şöyle çekiyorum. Bakayım kaç dakika olmuş. üç dakika. beşte önceden yedi dakika. Ankara'ya yirmi dakika çekeceğiz. Şöyle vlog. Arkadaşlar hızlı hızlı gidemiyoruz anca. Höf höf höf. Höf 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 höf. Her taraf ilaç. Türk bayraklarımız asılı.
Bana da çanta dayanmıyor. Bütün çantalarım şey. Taşıyamıyorsan ben taşıyayım onu da.
Ne?
Taşıyamıyorsan ilaçları ben taşıyayım. Evet, şöyle gidiyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Telefon ısındı. <laughs> Sıcacık oldu. Evet, şuradan gideceğiz. Bura kestirme oluyor. Bu yolun başı. Ta yukarıya dolanmıyoruz. Kestirmeden gidiyoruz. Pişiyor. Şurada Türk bayrağı var. Ne kadar güzel. Şöyle gidiyoruz. Bunlar e, askeri blokları. Evet, bloklar. Bu blokları ucuca uluyacağız. Kısa kısa çekiyorum. Şöyle yolun başına gidiyoruz. Arkadaşlar. Oradan bugün günlerden pazartesi. Pazartesi çekiyorum. Bu salı. Çarşamba, salı. Yo, akşama da atabilirim aslında. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle yolun başını çekiyorum. Şurada büyük bir şey vardı. Böyle alışveriş merkezi vardı. Hadi burada. Sonra onu yıktılar. Burayı park yaptılar. Demek ki parka aitmiş burası. Alışveriş merkezi yıkıldı. İyiydi, fena değil. Yani şey reyonu güzeldi oranın. Bak şurada burası böyle kocaman alışveriş merkeziydi. Burası şimdi burası park oldu. Buraya gelir alışveriş yapardık. Çok büyük bir binaydı. Şurası şöyle. Ama şimdi burası park olmuş. Burası önüydü. Şu binada şu arkadaydı. Şuralar şöyle çam ağaçları ne kadar güzel. İyi ki varlar. Allah damarlarını gür etsin. Çam ağaçları çok güzel gerçekten. Şöyle. Şurada bir cami vardı. Çok güzel. O kadar güzeldi ki. O cami. Bak minaresi şimdi görünüyor. Kocaman yaptılar. Bir tuhaf oldu. Ayağımı bir şey mi soktu? Ya battı ya soktu. Nasıl soktu anlamadım. Ay. Ayağıma bir şey battı. Eşim gelmekte. Yoruldun mu canım?
Yok ya.
Bura kısaca, bura iyi oluyor kestirmeden. Evet arkadaşlar. Bazen yürümek de iyi oluyor insana da. İşte eşimin ayağını şöyle düzelse tamam. Sürücü kursları psikoteknik S R C. Ha, bura değerlendirme yeriymiş. Böyle geldik, ana caddeye geldik arkadaşlar. Vallahi içim böyle bir yanık yanık iç yanması var bende. Yani hararet. Havadan sıcaktan mı ne? Şu şekilde. Bu şekilde gidiyoruz. Hemen anında yeri kaptılar. <laughs> Kadın çıktı. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Ayağım parmağım baş parmağıma bir şey girdi. Onu çıkartmak lazım bir yere oturup. Canım yanıyor. Şöyle. Şurası iyiydi eskiden. Şimdi burada bir kapatayım arkadaşlar. Sonra tekrar açarız. Açabiliriz.